Evet, merhabalar arkadaşlar. Bugünkü dersimizde karboksilli asitlerin özelliklerini inceleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi bir diyoruz, karbon sayısı artarsa kaynama noktası artar. Bunun sebebi neydi arkadaşlar? London etkileşimlerinin artmasıydı. İki diyoruz, dallanma artarsa kaynama noktası düşer. Bunun sebebi nedir arkadaşlar? Yüzey alanının azalması. Dallanma arttıkça yüzey alanı azalır ve kaynama noktası da düşer diyoruz arkadaşlar. Evet, bir diğer özelliğimiz hocam homolog seri oluştururlar. Yani homolog sıra oluştururlar. Birbirini takip eden alkan arasında CH2 kadar fark olmasına biz homolog seri diyoruz arkadaşlar. Bir diğer özelliğimiz de yandıklarında karbondioksit ve su oluştururlar diyoruz. Hatırlıyorsanız bunları daha öncesinde de tekrar etmiştik. Bunlar hocam hemen hemen tüm organik bileşiklerde ortak olan özelliklerimiz idi. Evet, bir diğer özellikleri karboksilik asitlerin hocam bunlar polar maddeler. Evet, polar oldukları için suda ne olurlar? Çok iyi çözünürler diyoruz. Ve karboksilik asitlerde hocam ne bulunur? Hidrojen bağı bulunur. Bakın arkadaşlar, karboksilik asitlerde çok güçlü hidrojen bağları bulunur ve karboksilik asitlerdeki bu hidrojen bağına biz dimerleşme diyoruz. Peki nedir hocam dimerleşme? Dimerleşme bir molekülde aynı anda iki tane hidrojen bağı oluşturabilme olayına diyoruz arkadaşlar. Bakın alttaki örnekte asitik asit molekülü, bir molekül asitik asit başka bir molekül asitik asitle etkileştiğinde bakın buradaki H artı ile buradaki H artı ile şuradaki oksijen üzerindeki ortaklanmamış elektron çiftleri arasındaki etkileşime biz ne diyoruz? Hidrojen bağı diyoruz hocam. Bakın şurada nelerimiz var? Bağa katılmayan elektronlar var değil mi arkadaşlar? İşte buradaki elektron çifti ile H artı arasındaki etkileşim hidrojen bağı oluyor bakın. Buradan bir hidrojen bağı geliyor. Buradan da hocam bir hidrojen bağı geliyor. Bakın ne oldu hocam? İki tane hidrojen bağı oluştu. İşte biz bu olaya hocam ne diyoruz? Dimerleşme diyoruz. Ve aynı sayıda karbon içeren fonksiyonel gruplu organik bileşiklerde karboksilik asitlerin kaynama noktası en büyüktür diyoruz arkadaşlar. Peki neden? Hocam bunlarda çok güçlü hidrojen bağları var ve karboksilik asitlerin oluşturdukları hidrojen bağına biz dimerleşme diyoruz arkadaşlar.
Evet, bir diğer özellikleri karboksilik asitlerin hocam sodyum bikarbonat ile tepkimeye girdiklerinde bakın ne yapıyorlar? Karbondioksit gazı açığa çıkarırlar diyoruz. Sodyum bikarbonat hocam bazik karakterlidir. Karboksilik asitler hepsi nedir diyoruz? Zayıf asittir diyoruz hocam. Ve bunlar sodyum bikarbonat iyonuyla karbondioksit gazı çıkarırlar. Bu aynı zamanda karboksilik asitlerin ayıracı olarak da ifade edilir diyoruz. Evet, bir diğer özellikleri hocam sodyum ve potasyum. Şimdi bunu daha önce de görmüştük arkadaşlar. Sodyum ve potasyum OH ve karboksille tepkime verir diyoruz. Karboksil grubu içerdiğinden dolayı karboksilik asitler sodyum ve potasyumla tepkime verir. Aynı şekilde kalsiyum, magnezyum ve Zn ile de tepkimeye girerek H2 gazı çıkarırlar diyoruz arkadaşlar. Evet, karboksilik asitlerin tepkimeleri nükleofilik katılma tepkimesi ve yer değiştirme tepkimesi verirler diyoruz. Ve hocam karboksilik asitler indirgenirler ve karboksilik asiti indirgeyebilmemiz için ne kullanmamız gerekiyor? Lityum alüminyum hidrür kullanmamız gerekiyor. Sodyum bor hidrür ne yapmaz hocam? Karboksilik asitleri indirgeyemez diyoruz. Evet. Şimdi bir başka özellikleri, önemli bir özellik arkadaşlar. Biz normalde biliyoruz ki karboksilik asitler yükseltgenmez hocam. Ama bir tanesi hariç. Hangisi hocam? Bakın diyoruz ki arkadaşlar formik asit. Hocam formik asit neden yükseltgenir? Arkadaşlar formik asitte bakın şurada hangi fonksiyonel grubumuz var? Bakın biz şuraya ne diyoruz hocam? Formik asitte aldehit kökü içerdiği için aldehit kökü içeren bileşikler ne olur? Yükseltgenir. Nereye gider? Karboksilik asite gider. Dolayısıyla formik asit bir kademe daha yükseltgenirse karbonik asite gider. Ve hocam karbonik asit nedir? Kararsız bir moleküldür. Ne olur? Parçalanarak daha kararlı olan karbondioksit ve suya dönüşür diyoruz hocam. Şimdi karboksilik asitlerin hepsi hocam zayıf asit özellik gösterir. Yani bir madde karboksilik asitse hepsi zayıftır. Peki bunların zayıflığını kıyasladığımızda nasıl bir kıyaslama yapabiliriz arkadaşlar? Şimdi birincisi hocam diyoruz ki bir karbon sayısı artarsa karboksilik asitimiz daha zayıf hale gelir diyoruz. Peki bunun sebebi nedir hocam?
Elektron sunucu grupların asitliği azaltması hocam. Peki karboksilik asitlerde karbon sayısının artması metil gruplarının, alkil gruplarının artması demek arkadaşlar. Ve alkil grupları nasıl özellik gösterirdi? Elektron sunucu özellik gösterirdi. Dolayısıyla elektron sunarak hidrojenin kopmasını zorlaştırırlar diyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla karboksilik asitlerin kendi içerisinde en güçlüsü diğerlerine göre hangisidir? Formik asittir hocam. Karbon sayısının artması karboksilik asitleri daha da zayıf hale getirir diyoruz. Evet, demek ki bu önemli hocam, bakın şurası çok önemli. Elektron sunucu grup asitliği azaltıyor. Eğer bir grup elektron çekiyorsa, özellikle halojenler gibi, halojenler neden elektron çekerler? Hocam halojenler elektronegatiflikleri yüksek olan elementlerdir. Bundan dolayı karboksilik asitlerdeki elektronları pi bağı aracılığıyla, pardon sigma bağı aracılığıyla çekerler ve dolayısıyla OH bağının daha polar olmasını sağlarlar ve OH bağı daha polar olduğunda OH daha çabuk yapıdan kopar ve asitlerde hidrojeni ne kadar kolay suya verebiliyorsak asit o kadar kuvvetli olur diyoruz arkadaşlar. Bir de rezonans arkadaşlar asitliği arttırır diyoruz. Bakın bu üç madde, eğer elektron sunucu grup bir karboksilik asite bağlıysa asitliği azaltıyor. Elektron çekici gruplar asitliği arttırıyor. Rezonanssa bir karboksilik asitin asitliğini arttıran bir etkidir diyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi bakın 3 tane karboksilik asit verilmiş. Hocam formik asit, asitik asit ve propanoik asit. Ne dedik hocam? Metil gruplarının artması, yani karbon sayısı artan asitlerin asitliği azalır dedik karboksilik asitlerin. Hocam bakın burada herhangi bir metil grubu bağlı değil. Burada şu H'ı kolay suya verebilme asitlik olarak ifade ediliyor. Eğer buradaki OH arasındaki bağ ne kadar gerginse H o kadar kolay suya geçebilir. Dolayısıyla bakın şu metil hocam buraya elektron sunuyor. Elektron sunduğu zaman hocam şu bağın polaritesini arttırmaz. Dolayısıyla oksijen hidrojeni kolay bırakmak istemez. Elektron yoğunluğu artar, asitlik azalır diyoruz. Burada ise bakın hocam iki tane karbon var. Bunlar elektron sunuyorlar. Şuradaki bağın polaritesi azalmış oluyor. Dolayısıyla asitlik kuvvetini sıraladığımızda buna 1 dersek buna 2 diyelim hocam. Buna da 3 diyelim. Dolayısıyla bakın ne oluyor asitlik kuvveti? Hocam 1 büyüktür, 2'den, o da büyüktür. Neden diyoruz? 3'ten diyoruz. Çünkü alkil grupları elektron sunucu gruplardır ve asitliğin azalmasına sebep olurlar diyoruz arkadaşlar. Evet, bakın aynı karbon sayılı iki tane karboksilik asitimiz var. Birinde metil var, birinde klor var hocam. Bakın bizim amacımız şuradaki H'ı kopartmak. Eğer buradaki bağ ne kadar polarsa, gerginse hidrojen o kadar kolay kopar. Aynı şey burası için de geçerli. Buranın gergin olması için bizim buradan elektron çekmemiz gerekiyor. Bakın klor elektronegatifliği büyük bir atomdur. Buradan bağdaki elektronları çeker, çeker. Bakın şuradaki OH bağı gergin hale gelir. Ve dolayısıyla ne olur? H daha kolay kopar. Klor elektron çekici hocam. Elektronu çekiyor. Dolayısıyla şurayı daha gergin hale getiriyor diyoruz. Ama metiller, bakın metil bağlı. Metiller ne yapıyor hocam? Şuradaki metil elektron sunuyor. Elektron sunduğunda burayı gergin hale getirmiyor. Oksijen daha rahat oluyor. Oksijen üzerindeki elektron yoğunluğu artıyor. Dolayısıyla H'ı bırakmak istemiyor. Yani aradaki elektronun alıp H'ı suya vermek istemiyor arkadaşlar. Bunlar da elektron, bu çekici gruptu klor. Metil de elektron sunucu grup hocam. Dolayısıyla elektron sunucu gruplar asitliği azaltır. Elektron çekici gruplar asitliği arttırır diyoruz. Buna 1 dersek, buna 2 dersek hocam, asitlik kuvveti ne olur? Hocam birinci asitimiz kuvvetlidir. Kimden diyoruz? İkinci asitten. Çünkü klor elektron çekicidir. Elektronu çeker. Şuradaki OH bağını daha da gergin hale getirir. Daha da polar hale getirir ve hidrojen buradan daha kolay kopar. Ama metil elektron sunuyor. Buradaki yoğunluğu arttırıyor. Dolayısıyla burada H'ın kopması daha zor olur diyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi bir de aromatik yapıya bakın farklı gruplar bağlı. Hocam benzene NH2 grubu bağlanmış. Bir de amino grubu bağlanmış hocam. Şimdi rezonans asitliği arttırıyor. Hepsinde rezonans var. Evet hocam. Bakın buradaki NH2 şuradaki elektronları halkaya sunuyor hocam. Elektron sunucu grup. Elektron sunucu. Evet. Bakın NH2 ise elektron çekici grup.
Elektron çekici hocam. Peki hocam bunları nasıl anlıyoruz hemen elektron sunucu çekici olduğunu? Hocam şöyle de yapabilirsiniz bakın. Karbon ve azot üzerindeki elektron çiftini halkaya ne yapar? Sunar. Halkayı elektronca zengin hale getirir. Ama azota baktığımda azot elektronları halkadan çeker. Elektron çekici bir gruptur. Dolayısıyla buradaki herhangi bir H'ın kopmasını kolaylaştırır. Daha gergin hale getirir CH bağını. Dolayısıyla bakın ne oldu? 3 asitik olarak daha kuvvetlidir. 1'den daha sonra da 2'den diyoruz. Çünkü NH2 grubu ne yapıyor? Halkaya elektron sunmuş oluyor arkadaşlar. Evet, bir diğer örneğimiz karboksilik asit. Hepsi asit. Buraya metoksi bağlanmış. Buraya da NH2 bağlanmış. Hocam metoksinin üzerinde şurada bakın oksijenin üzerinde ne olduğunu biliyorum ben. Elektron çiftleri olduğunu biliyorum. Bir çift burada var. Bir çift de burada var. Sudaki gibi düşünün. Bu elektron çiftlerini halkaya sunuyor. NH2 ise elektron çiftini halkadan çekiyor. Daha gergin hale getiriyor. H'ın kopması daha kolay oluyor. NH2 elektron çekici. Evet, çekici. Hocam metoksi de elektron sunucu grup. Dolayısıyla elektron çekici grup asitliği arttırırdı. Dolayısıyla 1 kuvvetlidir. 3'ten o da kuvvetlidir. 2'den şeklinde ifade etmiş oluyoruz arkadaşlar. Evet. Bakın bir başka örnek. Bu bir düz zincirli karboksilik asit. Bu ise bir aromatik karboksilik asit. Hocam aromatik olduğunu nereden anladık? Benzen var. Benzen nedir? Aromatik bir bileşiktir arkadaşlar. Aromatik bileşikler düz zincirli alifatik bileşiklerden, alifatik karboksilik asitlerden daha kuvvetlidir. Çünkü aromatik yapı asitliği arttıran bir sistemdir şeklinde söylüyoruz arkadaşlar. Bu düz zincirli. Burada aromatiklik var. Aromatiklik asitliği arttırır. 2 daha kuvvetlidir. Kimden diyoruz? Birinci asitimizden diyoruz arkadaşlar. Evet. Şimdi bunu daha önce de görmüştük. Hocam etan, eten ve de asetilen. Nedir? Alkan, alken, alkin. Bunları kıyasladığımızda hocam hibritleşmedeki S'nin yüzdesine bakardık. S'nin yüzdesi arttıkça hocam asitlik artardı diyoruz. Dolayısıyla burada baktığımızda hocam asitlik kuvveti nedir? Alkinde en fazla. Çünkü %50 S oranı var orbitalinin. Diğerinde %33, diğerinde %25. Dolayısıyla burada asitlik kuvveti 3 büyük, 2 büyük, 1 şeklinde ifade ediyoruz.
Hocam bir asit ne kadar kuvvetliyse onun konjüge bazı o kadar zayıf olur diyoruz. Şimdi asitlik sıramız buysa bunlardan H koptuğu zaman H artı elektron çifti üzerinde kalacak. Bakın kaldı eksi, eksi, eksi. Dolayısıyla bunun konjüge bazı da o kadar zayıftır diyoruz hocam. Evet, demek ki asit ne kadar kuvvetliyse onun konjüge bazı da, burası konjüge bazlık hocam. Evet, konjüge bazlık. Dolayısıyla ne olacak hocam? Konjüge bazlıkta 1 kuvvetli 2'den, o da kuvvetli 3'ten şeklinde ne yapmış oluyoruz? Sıralamış oluyoruz arkadaşlar. Demek ki bu karboksilik asitlerde arkadaşlar elektron sunucu gruplar asitliği azaltıyor hocam. Elektron çekici gruplar asitliği arttırır diyoruz. Rezonans asitliği arttıran bir etkidir. Eğer bileşiğimiz alkan, alken, alkinse, eşit karbonluysa arkadaşlar S hibritleşmedeki S oranının artması asitliği arttırır diyoruz. Dolayısıyla alkin, alken ve alkan şeklinde asitlik sıralanıyor. Ama bunların konjüge bazını kıyaslarsak hocam, yani konjüge bazı demek bir tane H'ı az olan, yani H artıyı verdi, elektron çifti burada kaldı. Bir maddenin asiti ne kadar kuvvetliyse onun konjüge bazı da o kadar zayıf oluyor. Dolayısıyla bakın bunların konjüge bazında 1 büyük, 2 büyük, 3 şeklinde sıralamış oluyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla bakın ne yaptık? Asitlerin kuvvetini sıralamış olduk arkadaşlar. Şimdi bir diğer özellik karboksilik asitlerde. Hocam 2 mol karboksilik asitten 1 mol su çekersek asit anhidrit oluşturuyoruz. Evet, bunları göreceğiz ileride. Yine aynı şekilde 1 mol karboksilik asit ile 1 mol monoalkolden 1 mol su çekersek de ne oluşuyor? Ester oluşur diyoruz arkadaşlar. Karboksilik asit türevlerinde ne demek hocam? Karboksilik asitten türeyen maddelere biz karboksilik asit türevi diyoruz arkadaşlar. İşte bunlar nedir? Açil klorürler, anhidritler, esterler ve amitler diye sıralanıyor. Bunların aktiflik sırası hocam, açil klorürler en aktif karboksilik asit türevleridir. Daha sonra anhidritler, daha sonra esterler ve daha sonra amitler gelir hocam. Aktiflik demek çok reaktif olması ve birçok maddenin sentezinde kullanılabilmesi şeklinde ifade etmiş oluyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla bakın ne yaptık? Karboksilik asitlerin özelliğini de bitirmiş olduk arkadaşlar. Şimdi burada özellikle karboksilik asitlerde dimerleşmeyi unutmuyoruz. Karboksilik asitler aynı anda iki tane hidrojen bağı oluşturduklarından dolayı dimerleşme gerçekleşir. Ve aynı sayıdaki Organik bileşiklerden, aynı karbon sayıdaki organik bileşiklerden karboksilik asitlerin arkadaşlar kaynama noktası daha yüksektir. Çünkü güçlü hidrojen bağları var ve karboksilik asitlerin hepsi zayıf asit. Elektron sunucu grup asitliği azaltıyor, elektron çekici grup asitliği arttırıyor şeklinde ifade ediyoruz arkadaşlar. Evet, böylelikle karboksilik asitlerin özelliğini de bitirmiş olduk arkadaşlar. Evet, bir sonraki dersimizde görüşmek üzere arkadaşlar.